Akif Bey, bizi duyuyor musun?
Duyuyorum Sayın Başbakanım.
Şöyle bir orada zoomlayalım, bir alanı görelim.
Orada alanı, arkadaşlar alanı bir gösterelim. Hı.
Evet, dev ekrandan izliyoruz şimdi. Nasıl? Beğendik mi? Su medeniyettir. Su hayattır. Burası da pompa istasyonu. Görüyor musun? Eyvallah. Hamdolsun. Suyun olmadığı yerde medeniyetten bahsedilmez. Orada işte kanalizasyonla içme suyu birbirine karışır. Şu hali görüyor musun? Suruç Ovası bununla hayat buluyor. Kuruyan dudaklar hayat buluyor. Elhamdülillah. Şimdi bu ana kanal ve buradan tünele gidiyoruz. yedi metre çapında tünel. Evet. Akif Bey, haydi bakalım. Butonlar sizde. Kordela bizde. Buyurun.
Başbakanım, Suruç Tüneli çıkışında Sayın Vali Yardımcımız Aylin Kırcı Dumancı Hanımefendi, Devlet Su İşleri çalışanları ve Suruç halkıyla birlikte sizleri saygıyla selamlıyoruz. Sayın Başbakanım, biz sizleri toplu açılış merasimlerden alışkınız. Ancak bugün Suruç'a bir sürpriz yaptınız. Sadece Suruç Tüneli'ni açıyoruz. Bu da Suruç projesinin nedenli önemli olduğunu bizlere göstermektedir. G A P eylem planı açıklandıktan sonra bizlere vermiş olduğunuz destek ile bu bölge için hakikaten çok önemli olan Suruç projesini biz bitirdik. Bundan dolayı Suruç halkı adına, kurumum adına sizlere şükranlarımı arz ediyorum. Tesisi hizmete almak için emirlerinizi bekliyoruz efendim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii ki buradan su gelecek ama benim Suruçlu kardeşlerim artık hiçbir yere çalışmaya gitmeyecek.
Artık tam aksine işsizler buraya gelecek. yüz doksan bin kişiye inşallah istihdam sağlayacak.
Basmıyoruz, daha basmıyoruz.
Artık siz topraklarınızdasınız. Artık siz evinizdesiniz. Artık buralarda inşallah doymanın imkanları ve burada Suruç, Halfeti, Birecik, Bozova İnşallah buradan içme suyunu da dört dörtlük temin etmiş olacak. Evet, şimdi kordeleyi kesiyoruz. Suruç hazır mıyız?
Bas deyince bas.
Suruç hazır mıyız?
Hazırız Sayın Başbakanım.
Evet kardeşlerim, hasret bitti. Suruç suya kavuşuyor ve Suruç Ovası pompaj sulamasıyla inşallah artık bereketleniyor. Ya Allah! Bismillah.
O değil mi? Hadi buyurun. Bismillah. Aç. Kaldırdı mı? Oldu mu Sayın Valim?
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Çok güzeldi.
He?
Çok güzeldi.
Değerli konuklar, saygıdeğer hemşehrilerimiz, Suruç Tüneli'nin açılış merasimi burada sona
Evet evet. Bir daha dönebilir bize.
Oradan görürüz ama ya.
erdi. Töreni katılımlarıyla onurlandıran başta Sayın Başbakanımız ve saygıdeğer hanımefendi olmak üzere tüm konuklarımıza, siz değerli Suruçlu hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz.
Neyse bir
Gününüz aydın, geleceğiniz umutla dolsun. Birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz daim olsun.